Evet, merhaba, hoş geldiniz. Bugün 30.000 TL ile 50.000 TL arası en iyi telefonları inceleyeceğim. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak önereceğim telefon Honor 400 Pro. Bu telefon arkadaşlar gerçekten amiral gemisi özellikler sunan bir telefon olduğunu düşünüyorum. Hem ekran olsun, işlemci olsun, kasa kalitesi olsun gerçekten üst düzey diyebilirim. Öne çıkan özelliklerden bazıları 6.7 inçlik büyük bir ekranı, bol RAM ve depolaması veya hızlı şarjı diyebiliriz. O zaman gelin özelliklerine yakından bakalım. Ayrıca bu telefon şu an 34.000 TL bandında satılıyor. Gerçekten bu paraya tercih edilebilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. Ekran tarafında 6.7 inç AMOLED Full HD Plus 460 ppi piksel yoğunluğu 120 Hz ve aynı zamanda bu ekranımız 5000 nitlik maksimum parlaklığı destekliyor. Aynı zamanda da 1.07 milyar renk sayımız mevcut. Bataryaya bakacak olursak 6000 mAh'lik 100 Watt hızlı şarjı destekleyen gerçekten çok iyi bir bataryası, hızlı şarj adaptörü bulunuyor ve bu adaptör kutudan çıkıyor. Bu da bir artı diyebiliriz. İyi bir ekranı var, iyi bir bataryası var. Onun dışında bakacak olursak kamera tarafında 200 megapiksel gerçekten iyi bir ana kamerası olan, aynı zamanda Honor Magic 7 Pro'yu bilirsiniz. Zaten bu listede de ondan bahsedeceğim. Onun sensörü bu telefonda da kullanılmış. Yani gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu telefonumuz f1.9 1/1.4 inç diyafram açıklığı ve sensör boyutunu desteklerken 4K 60 FPS'te video kaydını destekleyebilir ve çok iyi bir video çekimi olduğu düşünüyorum. Aynı zamanda ikinci kameraya bakacak olursak 12 megapiksel f2.2 değerinde diyafram açıklığı desteklerken ve ekstra geniş açıklığı destekliyor. Üçüncü arka kamera ise 50 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığı, telefoto ve 50x dijital zoom destekliyor. IMX 856'da bu sensör bu telefonda kullanılmış. Tabii ki bu üçüncü arka kamera için söylüyorum. Ön kamera tarafında ise 50 megapiksellik 4K 30 FPS destekleyen f2.0 diyafram açıklığında bir ön kameramız bulunuyor arkadaşlar. Bence gayet yeterli ve tatmin edici bir ön kamerası ve arka kamerası olduğunu düşünüyorum. Temel donanım yani Yonga setine bakacak olursak Snapdragon 8 Gen 3 Yonga setini kullanmışlar. Tabii ki bu Snapdragon 8 Gen 3 Yonga setinde bir tane GPU kısılmış olarak geliyor. Yani 8 Gen 3'ün full performansını sizlere vermiyor. Bir tane GPU kısılmış ama yine de sizi tatmin edebilecek bir oyun sistemi var. Özelliklerine bakacak olursak 4 nanometre mimariden geçmiş. Aynı zamanda 1 milyon 900 bin AnTuTu puanına sahip olurken 12 GB RAM ve 513 GB depolama destekliyor. Gerçekten bol RAM ve depolama isteyenler için iyi bir seçenek olduğunu kesinlikle düşünüyorum arkadaşlar. Bu telefon metal görünümlü ama maalesef plastik bir kasayla geliyor. Ama kaliteli bir plastik olduğunu söyleyebilirim. Yani hafif alüminyuma yakın bir kasa olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. 205 gramlıkta bir ağırlığa sahip bu telefonumuz. Stereo hoparlörler destekliyor. Aynı zamanda IP69 su sertifikamız da mevcut. Yani su sıçramalarına karşı korkmanıza kesinlikle gerek yok. Onun dışında da 3 yıl Android ve 3 yıl güvenlik güncellemesi de verecek. Bence yeterli mi? Bence değil ama Honor'un bunun üstüne çalışması lazım. Yani 4-5 yıla çıkarması da lazım. 3 yıl bence biraz az olduğunu düşünüyorum. Bu telefon hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Kesinlikle 33.000 34.000 TL tercih edilmesi gereken bir cihaz olduğunu düşünüyorum. O zaman bir diğer telefonumuza gelin beraber yakından bakalım. Şimdi ise anlatacağım bir diğer telefon ise benim de kullandığım, hatta çok memnun kullanıyorum bu telefonu. Xiaomi 14T Pro arkadaşlar. Gerçekten her listede önerdiğim gibi bu listede de öneriyorum. Çünkü sunmuş olduğu özellikler gerçekten çok kaliteli diyebilirim. Leica kamera kurulumu olsun, onun dışında işlemcisi olsun, kesinlikle ama kesinlikle kasa kalitesi çok iyi diyebilirim. Yani ben bu telefonu kesinlikle öneriyorum. Aynı zamanda ekran tarafında da çok güzel. Ekran demişken gelin ekrandan hep beraber bahsedelim arkadaşlar. Ekran tarafında 6.67 AMOLED Full HD Plus 446 piksel yoğunluğu, aynı zamanda 144 Hz'lik gerçekten çok akıcı bir ekranımız bulunuyor. Bu ekran Dolby Vision ve HDR10 Plus da desteklerken 4000 nitlik maksimum parlaklığı da veriyor arkadaşlar. Ve bu ekranımız Xiaomi Longing Glass'la korunmuş. Onu da söylemem lazım. Yani gayet kaliteli bir ekran korumamız mevcut. Onun dışında 5000 mAh'lik 120 Watt'lık hızlı şarj ve adaptörümüz bulunuyor arkadaşlar. Bu adaptör kutudan çıkıyor. Bir gün rahatlıkla çıkaran bir bataryamız olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda 0'dan 100'e 10 dakikada, 19 dakikada şarj edebiliyor. Neyse, kamera tarafına bakacak olursak 50 megapiksellik bir ana kameramız mevcut. Bu ana kameramızda arkadaşlar OmniVision OV9000 sensörümüz bulunuyor ve Light Fusion 900 sensörümüz de kullanılmış. Aynı zamanda Leica'nın Summilux lensi de kullanılmış. Yani tam bir kamera oyuncağı diyebilirim. Gerçekten iyi lensler kullanılmış bu telefonda. f1.6 diyafram açıklığı desteklerken 1/1.31 inçlikte bir sensör boyutu destekliyor. Ve aynı zamanda da 8K 30 FPS, 4K 60 FPS video kaydı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Gerçekten de iyi işler çıkartabiliyor bu telefonumuz kamera konusunda. Aynı zamanda benim YouTube kanalımda da var bu telefonla ilgili testler. Ona da bakabilirsiniz isterseniz. İkinci arka kameraya bakacak olursak 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığına sahipken ekstra geniş açıda destekliyor bu telefonumuz. Üçüncü arka kamera ise 50 megapiksellik f2.0 diyafram açıklığı desteklerken telefoto bir kameramız bulunuyor arkadaşlar. Ve bu ön kamera tarafında da 32 megapiksellik 4K 30 FPS video kaydı ve kalite sunuyor arkadaşlar. Bence yeterli olduğunu düşünüyorum kamera konusunda. Zaten Leica imzalı kameralar ile iyi işler çıkartabiliyor bu telefon. Aynı zamanda Yonga seti yani işlemci tarafına bakacak olursak yine MediaTek'in Dimensity 9300 Plus işlemcisini kullanmışlar arkadaşlar. Bu işlemci gayet üst düzey tatmin edici olan bir işlemci diyebilirim. 8 Gen 3 ayarında diyebilirim sizlere. En kötü 8 Gen 3 ayarında bir işlemci olduğunu söyleyebilirim. 4 nanometrelik bir mimariden geçti ve 2 milyon AnTuTu puanı rahatlıkla alabilen bir işlemci olduğunu söylüyorum. Aynı zamanda LPDDR5X 12 GB RAM ve 512 GB depolama veya 1 TB veya da 256 GB Konfigürasyon seçenekleri olmak üzere depolama ve RAM seçenekleri mevcut arkadaşlar. Ve bu telefonumuz UFS 4.0 teknolojisini destekliyor. Gerçekten çok iyi bir teknoloji olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Aynı zamanda bu telefonumuz 109 gramlık bir ağırlığı var arkadaşlar. Hafif ağır diyebilirim sizlere. Yani elinize oturur, tam oturur ama hafif ağır bir telefon diyebilirim. O da çok mu sıkıntı olur bilmiyorum. Neyse, bu telefonumuz arkadaşlar metal çerçeveler kullanılmış. Aynı zamanda arka kapakta cam olarak geliyor. Yani gayet ama gayet çok güzel bir kasa kalitesi almış oluyorsunuz. Onun dışında da titan mavi, titan gri veya titan siyah renkleri de mevcutken bu telefonumuz arkadaşlar Android 14 ile geliyor ve HyperOS 2.0 alıyor arkadaşlar. Ve bu telefonumuza Bluetooth 5.4 destekliyor. Stereo hoparlörler bulunurken aynı zamanda IP68 suya karşı dayanıklı sertifikamız da mevcut arkadaşlar. Bu telefonumuz ayrıca 4 yıl Android ve 5 yılda güvenlik güncellemesi veriyor arkadaşlar. Gayet tatmin edici bir özellikleri var. Aslında bu telefon hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bulunmuş olduğu fiyatta gerçekten amiral gemisi özellikler taşıyan bir telefon olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda 34.000 35.000 TL'de kesinlikle alınabilir bir telefon olduğunu düşünüyorum. O zaman bir diğer telefonumuza gelin beraber yakından bakalım. Şimdi bir diğer anlatacağım telefon ise iPhone 16e modeli. Arkadaşlar bu telefon aslında iPhone isteyenler için alınabilecek bir telefon olduğunu düşünüyorum. Yani illa iPhone isteyenler için alınabilecek bir telefon olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar şu an bu telefon 40.000 41.000 TL bantlarında dolaşıyor. İçinde 8 GB RAM bulunuyor. Aynı zamanda Apple Intelligence da destekliyor ve A18 çipini kullanıyor arkadaşlar. Tabii ki bu çip bir GPU kırpılmış bir çip ama CPU'dan kırpmamışlar. Yani bu A18 gerçekten güçlü bir çip olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Yani 40.000 41.000 TL alınabilir bir telefon olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu telefon hakkında aslında çok fazla üstüne durmayacağım. Yani temel özelliklerinden bahsedecek olursak A18 iyi bir çip arkadaşlar. Yani iPhone 16'da da kullanıldı. Tabii ki bir tane GPU kırpılmış bir çip. Onun dışında 48 megapiksel bir arka ana kameramız mevcut ve bu arka ana kameramız da iPhone 16'da da kullanıldı. Yani gayet kaliteli bir arka kameramız olduğunu düşünüyorum. OLED bir ekranla geliyor. Yani 4000 mAh'lik bir bataryası var. Bence alınabilir bir telefon olduğunu düşünüyorum. Yani dediğim gibi çok fazla üstüne durmadım. Yani zaten özellikleri açıkça ortada. O zaman bir diğer telefonumuza gelin beraber yakından bakalım. Şimdi arkadaşlar gerçekten kompakt bir cihaz isteyenler için iPhone 16e de kompaktı. Bu telefonla kompakt. Ben sizlere kesinlikle hem çok güçlü hem çok donanımlı Samsung Galaxy S25'i öneriyorum arkadaşlar. Kompakt bir amiral gemisi. 6.2 inçlik bir ekranımız mevcut arkadaşlar. Onun dışında da Dynamic AMOLED Full HD Plus 418 ppi piksel yoğunluğu, aynı zamanda 120 Hz'lik iyi bir tazeleme hızı bulunurken HDR10 Plus ve 2600 nitlik maksimum ekran parlaklığında destekliyor ve Gorilla Glass Victus 2 ile korunuyor bu ekran. Gayet yeterli bir ekran olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda kaliteli bir ekran.
Batarya kısmına bakacak olursak 4000 mAh ve 25 Watt'lıkta bir şarjı destekliyor. Tabii ki bu adaptör kutudan çıkmıyor. Ekstra para vererek kendiniz almanız lazım. Hızlı şarjımız da mevcut. Kamera tarafına bakacak olursak 50 megapiksellik bir ana kameramız bulunurken f1.8 diyafram açıklığı ve 8K 30 FPS video kaydı veya 4K 60 FPS video kaydı destekliyor arkadaşlar. HDR10 Plus'ta mevcut. İkinci arka kamera ise 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığı. Ekstra geniş açıda destekliyor. Üçüncü arka kameramız ise 10 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığını destekliyor. Telefoto kameramız da mevcut arkadaşlar. Ön kamera tarafında da 12 megapiksellik f2.2 diyafram açıklığı, aynı zamanda 4K 60 FPS video kaydı yapabilen gayet tatmin edici ve güzel kaliteli bir ön kameramız bulunuyor arkadaşlar. Bunun dışında işlemci tarafını, yani Yonga setinde Snapdragon 8 Elite kullanılmış. Zaten bu işlemci anlatmaya bile gerek yok. Dünyanın en iyi mobil işlemcilerinden biri olduğunu kesinlikle düşünüyorum. 3 nanometre mimariden geçti ve yaklaşık 2 milyon 200 bin AnTuTu puanı alabiliyor bu telefonda. Onun dışında LPDDR5X UFS 3.1 ve 4.0 desteklerken 12 GB RAM, 256 GB depolamamız da mevcut arkadaşlar. 62 gram bir ağırlığa sahip. Bu ağırlık gerçekten oldukça hafif diyebilirim. Yani ağırlık falan yaratmaz. Aynı zamanda alüminyum kasayla gelirken bu telefonumuzda 7 artı 7 yıllıkta bir Android'de güvenlik güncellemesi mevcut arkadaşlar. Gayet güncel bir telefon almış oluyorsunuz. Yani 41.000 TL gerçekten çok iyi bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Bu telefon hakkında da aslında söyleyeceklerim bu kadardı. O zaman son telefonumuza gelin beraber yakından bakalım. İse son anlatacağım bir diğer telefonsa 50.000 TL sınırında olan 51.500 TL'ye satılan Honor Magic 7 Pro arkadaşlar. Yani bu listede amiral gemisi diyeceğimiz en iyi birinci sırada olan telefon diyebilirim. Gerçekten amiral gemisi, yani bildiğin amiral gemisi özellikler sunuyor ve kendisi de amiral gemisi. Neyse, o zaman özelliklerine beraber yakından bakacak olursak 6.8 inçlik OLED Full HD Plus 453 ppi piksel yoğunluğu 120 Hz, aynı zamanda 5000 nitlik maksimum ekran parlaklığını destekliyor ve Nano Crystal Shield ekran dayanıklılığında destekliyor arkadaşlar. Yani açık ara bu listedeki en iyi ekran bu telefonda diyebilirim sizlere. 5850 mAh'lik gerçekten oldukça büyük bir bataryası bulunurken 100 wattlıkta bir hızlı şarjımız mevcut arkadaşlar ve bu adaptör kutudan çıkıyor. Gerçekten çok iyi olduğunu diyebilirim. Bir günde rahatlıkla çıkartır bu bataryamız. Aynı zamanda ana kamerası tarafına bakacak olursak gerçekten çok iyi bir kamerası bulunuyor. 50 megapiksellik bir ana kamerası bulunurken bu kamerada arkadaşlar f1.4 diyafram açıklığı ve 1 bölü 1.3 inçlik bir sensör boyutumuz bulunuyor. Bu arkadaşlar bu sensörümüz Honor 400'de de Honor 400 Pro'da da kullanıldı ve 4K 60 FPS'te video kaydı yapabiliyorsunuz. Gerçekten kaliteli bir kamera almış oluyorsunuz. İkinci arka kamerada ise 50 megapiksellik f2.0 diyafram açıklığını desteklerken üçüncü arka kamera ise arkadaşlar 200 megapiksellik f2.6 diyafram açıklığını desteklerken telefoto yani periskop zoom'u da destekliyor ve bu kameramızda 1/1.4 inçlikte bir sensör boyutuna sahip, 100x'te dijital zoom yapabiliyor arkadaşlar. Manyak bir kamerası olduğunu düşünüyorum. Ön kamera tarafında ise 50 megapiksel 4K 60 FPS video çekimleri yapan f2.0 diyafram açıklığına sahipken DxOMark'ta da 148 puan aldığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani süper bir kamera paketi olduğunu söyleyebilirim. Daha ne kadar anlatacağım bilmiyorum ama çok iyi. Neyse, işlem tarafına bakacak olursak zaten anlatmaya gerek yok. Snapdragon 8 Elite Yonga setini kullanmışlar bu telefon için. Ve bu arkadaşlar bu telefon yine S25'te de anlattığım gibi 3 nanometrelik mimariden geçti. Ve burada ise 2 milyon 700 bin puanlıkta bir Antutu puanını alabiliyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok sağlam bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Türler oyunda 120 FPS'i rahatlıkla verebilir arkadaşlar. 12 GB RAM ve 512 GB'lıkta bir büyük bir depolama ve RAM seçeneğimiz de mevcut. Yani bol RAM ve depolama isteyenler için gerçekten ideal bir telefon olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda 223 gramlıkta bir ağırlığı var. Alüminyum kasayla da geliyor arkadaşlar. Ve Android 15'e de geliyor. Magic OS 9.0'ı desteklerken Bluetooth 5.4 destekliyor. Stereo hoparlörlerimiz de mevcut arkadaşlar bulunuyor. IP69 suya sertifikamız da dayanıklı karşı sertifikamız da var arkadaşlar. Aslında bu telefon hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Zaten çok kaliteli bir telefon almış oluyorsunuz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bugün de 30.000 TL ile 50.000 TL arası en iyi telefonları inceledim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayınız. O zaman bir diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.